Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Fall Guys'a benzer oyunları size göstereceğim. İsterseniz birinci oyunumuza geçelim. Evet gençler, birinci oyunumuz bu. İsmini sağ alt köşeye vereceğim. Oradan indirebilirsiniz. Sağ alt köşeye vereceğim. İsmini yazarak oynayabilirsiniz. Buradan galiba istediğimiz karakteri seçebiliriz. Seçelim. Bunu oynamanızı tavsiye etmem. Ben hiç beğenmedim. Ama sizler için oynayacağım. Allah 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 Allah. Tamam, birinci olduk. Evet. Şöyle zıplara gider çekirge. Lan çıkın. Aha, az önce buga girdi gençler. Zıplara gider çekirge. Bula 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 çekirge. Son oynayışımız olacak. Bundan sonra ikinci oyunumuza geçelim. Lan! Evet gençler, az önce reklam çıkmıştı. Reklam yapmayalım. Çok reklam çıkıyor. Bence tavsiye etmem size. Bence oynamayın. Şimdi ikinci oyunumuza geçelim. Evet gençler, sıradaki oyunumuz bu. Oyunumuzun sesi nerede? Bir dakika. Neyse. Oyunumuzun sesini kısalım. Play online diyelim ve maçımıza başlayalım gençler. Sıradaki oyunumuz bu. Sol alt köşeye vereceğim zaten ismini. İndirebilirsiniz. Hepsi de ücretsiz gençler. Yani bir sakıncası olmaz. Paralı değil hiçbirisi. Bu oyunu hiç denememiştim arkadaşlar. Bir oynayayım. Evet.
Tek mi takım diyor galiba. Aynen. Yok öyle bir şey demiyor. Tamam. Evet gençler, sıradaki oyunumuz bu. Hemen oynayalım. Bunu da. The Fall Guys'a benziyor azıcık aslında. Bu ne ya? Ha, kırıyorsun. Oyunu hiç beğenmedim arkadaşlar. Puanlamanızı yoruma yazabilirsiniz arkadaşlar. Zıplasana ya. Niye böyle ya? Adamlar beni geçti. Koş. Koşsana şövalye. Sen koskoca atlı şövalyesin. Yürü. Yürü. Oha, çok güzel bir şey buldum. Evet gençler. Bu oyunumuz da buydu. Puanım bence 3. 3 bile olmaz. Bence 2. Çünkü oyunu hiç beğenmedim. Sıradaki oyunumuza geçelim. Evet gençler, geldik en iyisine. Bunu indirmenizi tavsiye ederim bence. Çok güzel bir oyun. Bence çok güzel. Bunu da Brawl Stars'a benzetmişler aslında gençler. Gördüğünüz gibi Brawl Stars'taki gibi Brawl Pass yerine böyle bir şey yapmışlar. Tam 30 kademe gördüğünüz gibi. Çok güzel olmuş, beğendim. Oynamanızı tavsiye ederim. İsmini yine sol alt köşeye yazacağım. İndirebilirsiniz. Gençler, bunların hepsi ücretsiz. Merak etmeyin yani. Hemen oynayalım. Eğlenceli bir oyun oynamıştım aslında. Arkadaşlar 5 beğeni gelirse bunu çekeceğim. Evet. Bu oyunu çekeceğim. Sizler için 5 beğeni gelirse bu oyunu çekeceğim. Kesinlikle çekeceğim. Aslında eğlenceli bir Allah. Allah Allah dedi. Allah ne oldu? Ağlayasım var. Oha abi bu ne? Ya zıpla. Oha zıpla gider çekirge. Allah ne oldu ya? İyice bir nublaştım ben.
Bunun videosunu çekince pro oluruz belki gençler. Hadi koş. Koşsana. Koşsana. Lan koşsana lan koşsana lan. Kaybettik lan. Koşsana lan. Koşsana lan. Koşsana lan. Allah belanı versin. Allah seni kahretsin. Ya. Lan ne oluyor lan? Ya abi kaybettim biliyorum ya. Evet gençler, bir videonun daha sonuna geldik. Kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Dediğim gibi 5 like gelirse bu videonun devamını çekeceğim. İyi günler. Bay bay.